Tarihte bir gezi. Bugün sizlere Büyük İskender'in çocukluğunu anlatacağız. Büyük İskender Yunanca Mega Aleksandros'tur. Megaloman olmaya hakkı olan büyük bir komutandır Büyük İskender. Yaşadığı müddetçe hiç mağlubiyet tatmadan ölen tek komutandır. İskenderun gibi kendi adını verdiği 25 şehir kuran Büyük İskender, Milattan önce 356'da Makedonya'da doğdu. Biz bugün size Büyük İskender'in tarihe geçecek mega bir adam olacağının ilk işaretini nerede ve nasıl verdiğini anlatacağız. Benim sesimi kulaklığa biraz açabilir miyiz lütfen? Ne kadar zormuş böyle büyük adam hikayesi anlatmak. Hep bir şevk, hep bir şevk, hep bir coşku. İskender 12 yaşında bir çocukken babası Kral Filip'in de bulunduğu bir şenliğe katılır. Bu şenlikte köylünün biri Kayışdağ'ın üst tarafındaki başı büyükten yakalayıp getirdiği çok büyük başlı bir atı Kral Filip'e satmak istemektedir. Ancak vahşi at üzerine binmeye çalışan her savaşçıyı taklaya getirip aşağıya atmaktadır. Kral Filip
Hey köylü! At güzel ama üzerine bilinmeyen atı ben ne yapayım lan?
der. İskender atın güzelliğine hayran kalmıştır. Usulca babasının yanından kalkar, hiç kimsenin üzerine binip ehlileştiremediği atın yanına sokulur ve oradan
Babacığım, ben bu ata binerim babacığım.
der. Kral babası güler.
<laughs> Hadi lan oradan deyyus. <laughs> Sen kendini ne sanıyorsun lan? Ne zaman büyüdün sen? <laughs> Bin de göreyim lan. Kepneci seni.
İskender atın kendi gölgesinden korktuğunu anlamıştı. Tatlı dille atın koca kafasını okşadı.
Gel oğlum, gel, sakin ol oğlum, aferin.
Ardından kendi gölgesini göremeyeceği bir yere çekip atın üzerine biner. O artık onun 20 yıl üstünden inmeyeceği atı olmuştur. Babası Filip hayretler içinde sorar.
Lan ben ki en büyük at dostuyumdur. Ben anlamadım lan nasıl yaptın bu ata binmeyi?
Babacığım, olay şu şekilde, siz sadece atı gördünüz. Ben atı çok boyutlu bir şekilde gördüm. Yani ben resme genelde baktım babacığım. Yani derler ya enteller. Hani büyük resme bakmak, ben onu başardım babacığım.
Madem büyük resmi gördün, atın parasını da sen öde.
Der babası ve atın 13 talentlik parasını da oğluna ödetir. İskender ata geniş ve büyük başı yüzünden Yunanca boğa kafalı anlamına gelen Busefal adını verir. Büyük İskender o gün bindiği o at ile bir ömrü beraber geçirecek, Yunanistan'dan Hindistan'a kadar yaptığı tüm seferlerde, bütün savaşlarında bizzat kendi bu atın üzerinde çarpışarak zaferden zafere dolu dizgin koşacaktır.
Hadi bakalım, hadi, hadi bakalım, de, de. Aferin yavruma. Hey koçum, dur şu düşmanı öldürelim. Aferin.
Yavrum be, ha, şu mantaya bakalım. Ha. Aferin be, kılıçımızı çek. Ay be. Abi güzel at seçtim be. İleride 20 yıl sonra İskender ölmeden 3 yıl önce Pakistan'daki bir savaşta Busefal aldığı ölümcül yaralar yüzünden ölürken bile İskender'i üzerinden atmaz. <laughs> Çok özür dilerim sayın dinleyenler, çok acıklı burası. Lasi'yi hatırlattı da bana. İskender atının öldüğü yerde mezarının etrafında o gün atının adını vererek Busefalya şehrini kuracaktır.
Yolu sevgiden geçen her atla bir gün Busefelya'da buluşacağım.
<laughs> 1000 yıl kadar sonra Roma İmparatorluğu kurulduğunda Romalılar İskender'le Busefal'i altın liralar üzerine basarak bu efsanevi birlikteliği sonsuza taşıyacaklardır. Tarihte bir gezi. Tarihte bir gezi. Daha önceki belgesellerden birinde sizlere Büyük İskender'in çocukluğundan bahsetmiştik. Bugünse Büyük İskender'in sonunu anlatacağız.
Dur, sonunu anlatma.
Büyük İskender Makedonya'dan yola çıktıktan sonra Anadolu'yu geçmiş ve İran'da Perslerle savaşmadan önce Pers kralı Dara ona bir anlaşma teklif etmiştir. Dara, İskender'e hiç savaşmadan Fırat'ın batısındaki tüm toprakları ve de yanında eşantiyon olarak kızı Statera'yı gelin olarak teklif eder. İskender'in meşhur generallerinden Parmenion bilmiş bilmiş gülerek İskender'e
<laughs> Ben İskender olsaydım kabul ederdim
der. İskender de ona ben de Parmenion olsaydım kabul ederdim ama ben İskender'im, sen de Parmenion'sun, hıyar der. Parmenion aşağılanmıştır. Başını öne eğer. İskender kaldır başını da neden kabul etmediğimi gökyüzünde gör der. Ne görüyorsun? Pırıl pırıl bir gündür. Parmenion cevap verir.
Güneşi görüyorum.
Kaç güneş var?
Bir.
İşte o yüzden kabul etmiyorum. Bu dünya tek güneş kaldırır aslanım. Ya Dara ya ben. İskender Dara'nın teklifini kabul etmez ve onunla savaşır. Mağlup eder. Babil'e girer ve hemen akabinde Dara'nın kızıyla evlenir. Parmenion yine onu anlamaz.
Ya benim aklım karıştı hocam. Neden mağlup ettiğin birinin kızını alıyorsun ki? İhtiyacın yok.
Buralarda onlara karışmadan kalıcı olamayız kas kafa der. İskender o gece 2000 Makedon askeri doğulu kadınlarla evlendirir. Ardından Pakistan, Afganistan ve masallarda duyduğu filli Hint ordularıyla da savaşıp hepsini yenerek Babil'e geri döner. Yenecek ordu kalmadığından efkarlanır, bir akşam manyak gibi delicesine içer ve bir daha toparlanamaz. 33 yaşında ölmeden önce 3 dileği olur. Birinci dileğim tabutumun en iyi doktorlar tarafından taşınması. İkinci dileğime gelince seferlerimde ele geçirdiğim hazinelerin tabutumun geçtiği yollara serilmesi. Üçüncü ve son dileğimse ellerimi tabutun dışına çıkararak Herkesin boş ellerimi görmesini sağlayın. Parmenyon
Yine anlamadım.
Deyince İskender, bak Allah'tan bu dünyadan gidiyorum da senin gibi bir geri zekalıyı bir daha görmeyeceğim. Bu yüzden çok mutluyum der ve açıklar. Yavrum bak canım, doktorlar taşısın ki ölüme karşı doktorlar dahil kimsenin çare bulamadığı görülsün. Hazineler yerlerde saçılsın ki her şeyin uğruna savaşılan tüm maddi zenginliğin bu dünyada kaldığı bilinsin. Ve son olarak da boş ellerim tabuttan dışarı sarkıtılsın ki bu dünyada asıl hazinenin elde tutulamayan zaman olduğu anlaşılsın. Yani bu şekilde. Yani dünya malı dünyada kalır, onu anlatmaya çalışıyorum. Anladın mı? Tarihte bir gezi.